Benim Öğretmenim kanalından hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Dördüncü sınıf Fen Bilimleri ikinci dönem ikinci yazılı videomuza hepiniz hoş geldiniz. Hazır mısınız? O halde haydi başlayalım. İlk sorumuz bir doğru yanlış sorusu. Aşağıdaki bilgilerden doğru olanların başına D, yanlış olanlara Y harfi koyunuz. Anahtar olmadan da bir elektrik devresi çalışabilir. Doğru, anahtar sadece açıp kapamaya yarıyordu sevgili arkadaşlar. Ama anahtarı çıkardığımızda kabloları direkt bağlarsak da elektrik devresi çalışabilir. Devredeki kablolarda herhangi bir kopukluk olsa da devre çalışır. Bu yanlış sevgili arkadaşlar. Eğer kablolarda kopukluk varsa pilden elektrik gücü gitmeyeceğinden dolayı devre çalışmaz. Ses kaynağına olan uzaklık arttıkça ses şiddeti azalır. Evet, ses kaynağından ne kadar uzaklaşırsak sesin şiddeti de o kadar azalır. O zaman buna doğru diyoruz. Kağıt ve camın geri dönüşümü mümkün değildir. Yanlış. Kağıt ve camı geri dönüşüme gönderebiliyoruz. Buna yanlış diyelim. Ses kirliliği, baş ağrısı, uykusuzluk, sinirlilik gibi sorunlara yol açabilir. Doğru. Göçmen kuşlar ışık kirliliği yüzünden yönlerini daha iyi bulur. Yanlış, ışık kirliliğinden dolayı yönlerini kaybediyorlar değil mi sevgili arkadaşlarım? Buna da yanlış diyelim. İlk ses kaydetme cihazı olan fonografı Thomas Edison bulmuştur. Doğru. Uzay gözlem evleri şehir merkezlerine kurulmalıdır. Hayır, hatırlayalım. Uzay gözlem evleri karanlık yerlerde, yani şehirlerden uzakta kuruluyordu. Sebebi de şehrin ışığından dolayı gökyüzünü daha net göremiyorduk. Bundan dolayı uzay gözlem evleri şehir merkezlerine kurulmuyor, şehir merkezinden uzak yerlere kuruluyordu sevgili arkadaşlarım. O zaman buna da yanlış diyelim. Megafon, mikrofon, steteskop ışık kaynaklarıdır. Yanlış. Bunun üçü de neydi sevgili arkadaşlar? Ses kaynaklarıydı. Yüksek ses sağlığımıza zararlı değildir. Bu da yanlış. Yüksek ses sağlığımıza zararlıdır. Motorlu taşıtların korna ve motor sesleri ses kirliliğine sebep olmaz. Olur. O zaman bu da yanlış. Enerjiden tasarruf etmek için enerji verimliliği A artı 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 sınıfı olan alet ve makineler satın almalıyız. Doğru. Yani elektriği az tüketen aletler. Su hiç tükenmeyecek bir kaynağımızdır. Yanlış. Su en önemli yaşam kaynaklarımızdan bir tanesi ve tükeniyor yavaş yavaş. O zaman bu da yanlış diyoruz.
Gıda alışverişi yaparken temel ihtiyaçlarımıza yönelik liste yapmalıyız. Doğru. Haydi diğer sorularımıza geçelim. Diğer sorumuz bir boşluk doldurma sorusu. Aşağıdaki cümleleri verilen kelimelerden uygun olanları ile tamamlayınız. Kelimelerimiz burada. Birinci sorudan başlayalım. Elektrik devresinde anahtar kapalı iken ampul, ışık ne diyeceğiz? Anahtar kapalı iken ampul ne yapar? Işık verir. Nokta nokta günümüzde en çok kullanılan ses kayıt cihazıdır. Şu veriri çizelim. Hemen bakalım burada hangisi ses kayıt cihazı? C D çalar var değil mi sevgili arkadaşlar? O zaman C D çalar diyelim. Eğer şıklarda M P üç çalar varsa M P üç çalar da olur. Elektrik enerjisini ışık enerjisine çeviren devre elemanı, yani pilden gelen enerjiyi ışığa çeviren devre elemanımız neydi bunun adı? Ampuldü değil mi sevgili arkadaşlarım? Hemen yazalım. Ampuldür diyelim. Nokta nokta insanların yaptığı ilk taşınabilir aydınlatma aracıdır. Hepiniz hemen buldunuz. İlk aydınlatma aracımız meşale. Atık maddelerin tekrar kullanılabilmesi için nokta nokta gönderilmesi gerekir. Nereye gönderilmesi gerekir sevgili arkadaşlar? Geri dönüşüme. Elektrik, su, besin ve diğer kaynakları özenli ve gerektiği kadar kullanmaya denir. Buna da ne diyoruz? Elektrik, su, besin kaynaklarımız, yani bütün kaynakları gerektiği kadar kullanacağız. Buna da tasarruf diyoruz sevgili arkadaşlarım. Bir mal veya hizmeti satın alırken temel gereksinimini ön planda tutan, kaliteli, güvenli, ucuz ve sağlıklı mal ve hizmet satın alan kişiye bilinçli tüketici, bilinçli tüketici denir. Canlı ve cansız varlıkların bir arada bulunduğu ortama denir. Bu da ne sevgili arkadaşlarım? Çevre. Hem canlı varlıklar hem cansız varlıklar bir arada bulunuyor. Buna da çevre diyoruz. Haydi diğer sorumuza geçelim. Diğer sorumuz bir eşleştirme sorusu. Yanlış yerde, yanlış miktarda, yanlış yönde ve yanlış zamanda ışığın kullanılması. Buna ne diyoruz sevgili arkadaşlarım? Işık kirliliği diyoruz. Hemen bulalım. Işık kirliliği, evet burada. Buna bir diyoruz. Bunu başka bir kalemle yazalım.
bir. On binlerce yıl önce odun ve reçine kullanılarak yapılmıştır. Bu biraz önce sorumuzda da vardı. Bu da meşale. Buna da iki diyelim. Geçmişte kullanılan ilk ses kayıt cihazıdır. Bunun adı da neydi sevgili arkadaşlarım? Thomas Edison bulmuştu. Fonograf. Sesin şiddetini yükseltmeye yarayan aletlerden biridir. Birden fazla alet var. Bakalım hangisi var burada? Megafon. Evet, buna da dört diyelim. Görmemizi sağlayan enerjidir. Görmemizi sağlayan ne sevgili arkadaşlar? Mesela gece karanlıkta göremiyoruz değil mi? Ama gündüz görebiliyoruz. Bunun sebebi ne? Işık olması. O zaman görmemizi sağlayan enerji de ışıktır. Buna da beş diyelim. Binlerce yıl önce Sümerler içi oyulmuş taşlara yağ doldurarak yapmışlardır. Bu da neydi? Kandildi değil mi? Buna da altı diyelim. Şiddetli ses üreten, uyarı amaçlı kullanılan teknolojik bir araçtır. Yani sesi arttıran ve uyarı amaçlı kullanılan ambulanslarda, polislerde, polis arabalarında var değil mi? Evet, bu da siren. Buna da yedi diyelim. Stadyumları aydınlatmak kullanılan güçlü ışık veren lamba, bunlar da halojen lambalardı. Buna da sekiz diyelim. Yenilenebilir enerji kaynağı en büyük enerji kaynağımız nedir? Güneş. Evet, buna da dokuz diyelim. Tasarruflu kullanılmadığında tükenebilen kaynaklardan biri, en önemli kaynaklarımızdan biri, biraz önce de söylemiştik. Neydi? Suydu. Haydi diğer sorumuza geçelim. Test bölümündeki birinci sorumuz. Tuğba basit elektrik devresi elemanlarıyla evinde kullandığı elektrik devresinin elemanlarını eşleştiriyor. Tuğba'nın yaptığı eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Basit elektrik devresiyle evdeki elektrik elemanlarını eşleştiriyor. Haydi bulalım. Ampul, floresan. Evet, bunu doğru eşleştirmiş. Elektrik düğmesi anahtar. Evet, elektrik düğmesiyle ışığı açıyoruz. Basit elektrik devresinde de anahtarla doğru eşleştirmiş. Pil, şehir elektriği. Evet, ikisi de devreye enerji sağlıyor. Bu da doğru. Kablo, plastik borular. Kablo basit elektrik devresinin elemanı ama plastik borular bir elektrik ya da enerji kaynağının elemanı değil. O zaman doğru seçeneğimiz D seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi yeniden kullanıma örnek değildir? Yeniden kullanım. Kulpu kırılmış çaydanlığın içine çiçek dikilmesi. Daha önceden çaydanlıkmış, çay demleniyormuş. Görevini tamamlamış ya da kırılmış ya da kulpu zarar görmüş. Onun yerine artık ne olarak kullanıyorlar? Çiçek dikmek için, yani saksı olarak kullanılıyorlar. Evet, burada ne olmuş? Yeniden kullanıma bir örnek olmuş.
Meyve sandığının kedi kulübesine dönüştürülmesi. Burada da meyve sandığı kedi kulübesine dönüşmüş. Yeni bir kullanım yeri var. Burada da yeniden kullanım örnek var. Su şişelerinden kalemlik yapılması. Su şişesi kalemlik olmuş. Yani yeni bir görev var. Burada da yeniden kullanıma örnek var. Renkli karton ve yapıştırıcı kullanarak maske yapılması. Burada renkli karton ve yapıştırıcının görevi zaten bu değil mi sevgili arkadaşlar? Yeni bir kullanım alanı yok. O zaman bizim aradığımız hangisi değildirdi? Biz de bulduk D seçeneği. Üçüncü sorumuz, Azra arkadaşına nasıl bilinçli bir tüketici olunabileceği ile ilgili önerilerde bulunur. Bilinçli tüketici olma konusunda öneride bulunmuş. Aşağıdakilerden hangisi Azra'nın önerilerinden biri olabilir? Azra'nın önerisini bulacağız. Aydınlatma için güçlü ve çok sayıda lamba kullanmalısın. Bu bilinçli tüketici için bir öneri olamaz. Bu değil. Bulaşık makinesi dolmadan da çalıştırabilirsin. Bu da bilinçli tüketici için bir öneri olamaz. Dişini fırçalarken musluğu kapatmalısın. Evet, bulduk galiba. Gece televizyon karşısında uyuyabilirsin. Bu da bilinçli tüketicinin yapacağı bir davranış değil. Azra böyle bir öneride bulunamaz. O zaman doğru seçeneğimiz C seçeneği. Aşağıda verilen devre elemanlarından hangileri olmasa da ampul ışık verir? Şimdi bizim devre elemanlarımız neydi? Hemen şuraya küçücük bir devre elemanı çizelim. Şurada bir ampulümüz olsun. Şöyle bir ampul yapalım. Sonra şurada bir anahtarımız olsun. Sonra şurada bir pilimiz olsun. Şöyle gelsin. Bazı devre elemanlarında şurada da ampulü taktığımız ampul yatağı ve pili taktığımız pil yatağı olabiliyor. Şimdi bakalım hangisi olmasa da ışık verir, ona bakacağız. Anahtar, pil yatağı. Anahtarı çıkarsak düz kablo takacağız. Olur mu? Olur. Pil yatağını çıkarsak direkt pil yatağından değil kablolarla bağlayacağız. Burada ışık verir mi? Verir. O zaman bunu bulduk. Duy ve ampul olmasa, ampul olmazsa zaten ışık vermez değil mi? O zaman bu direkt gitti. Pil olmasa enerji olmaz, yine ışık vermez. Bu da gitti. Anahtar olmasa olur. Direkt bağlayabiliriz kabloyu şu şekilde. Ama kablo olmazsa pildeki enerjiyi ampule nasıl aktaracağız? O zaman kablo olmazsa da olmaz. O zaman doğru seçeneğimiz A seçeneği. Anahtar ve pil yatağı olmasa da bizim devremizde elektrik olur ve ışık verir.
Beşinci sorumuz, aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Sıvı maddeler bulunduğu kabın şeklini alır. Doğru. Maddeler doğada üç halde bulunur. Doğru. Neydi? Katı, sıvı ve gaz halde bulunuyor değil mi sevgili arkadaşlarım? Sıvı maddelerin belirli bir şekli vardır. Yanlış. Neden? Çünkü sıvı maddeler konuldukları kabın şeklini alıyordu değil mi? Evet, bulduk cevabımızı. Gazlar bulundukları ortama yayılır. Bu da doğru. O zaman doğru seçeneğimiz C seçeneği. Altıncı sorumuz, karışımları ayırma yöntemlerinin kullanılması hem ülke ekonomisine katkı hem de doğayı daha az kirletmemizi sağlar. Aşağıdakilerden hangisi bu duruma örnektir? Şimdi bu sorumuzda anahtar kelimemiz neresi sevgili arkadaşlar? Karışımları ayırma yöntemleri. Yani biz karışımları ayırma yöntemini bulacağız. Güneş panellerinin kullanılarak enerji üretilmesi. Evet, bu ekonomiye katkı sağlar mı? Evet sağlar ama bir karışım ayırma yöntemi mi? Değil. O zaman bu aradığımız seçenek değil. Geri dönüşümü yapılan atıkların ayrıştırılarak tekrar kullanılması. Evet, bulduk sanki karışımları ayırma yöntemlerinin kullanılmasından bahsediyordu. Burada da geri dönüşümü yapılan atıkların ayrıştırılarak tekrar kullanılması, o zaman bulduk. Tarım ilaçlarının yağmur sularıyla yeraltı sularına karışması, bu da değil. Zaten bu yeraltı sularını da ne yapıyor sevgili arkadaşlar? Kirletmiş oluyor. Kanalizasyon sularının denize aktarılması, bu da denizimizi kirletiyor. Bunlar da değil. Doğru seçeneğimiz B seçeneği. Yedinci sorumuz, elektrik devresinde elektrik enerjisini sağlayan devre elemanı aşağıdakilerden hangisidir? Elektrik devresindeki elektrik enerjisini sağlayan devre elemanını soruyor. Anahtar, hayır, bu elektriği açıp kapamamıza yarıyor, bu değil. Pil, evet, elektrik enerjisini sağlayan pil. Ampul ışık veriyor. Kablo da elektriği taşımamızı sağlıyor. O zaman doğru seçeneğimiz B. Sekizinci sorumuz, Büşra öğretmenine besin kaynaklarını nasıl tasarruflu kullanabileceğini soruyor. Besin kaynaklarının tasarrufu. Buna göre aşağıdakilerden hangisi öğretmeninin tavsiyelerinden biri olabilir? Bayat ekmek yerine taze ekmek tüketmelisin. Böyle bir tavsiye verir mi sizce? Hayır, bunu vermez. İndirimli meyve ve sebzelerden çokça almalısın. Bu da verebileceği bir tavsiye değil. Yemek porsiyonlarını büyük tutmalısın. Bu da besin kaynaklarını nasıl tasarruflu kullanacağı ile ilgili bir tavsiye değil. Artan pilavları çorba yaparak değerlendirmelisin. Evet, bir besin kaynağı, ne yaptık? Pilav yaptık. Pilav arttı. Bunu dökeceğimize nasıl bir yol izlemesi için tavsiye vermiş? Artan pilavdan çorba yaparak değerlendir demiş. Yani burada öğretmeni besin kaynağını nasıl tasarruflu kullanacağıyla ilgili bir öneride bulunmuş. O zaman doğru seçeneğimiz D seçeneği. Dokuzuncu sorumuz, Aşağıdakilerden hangisi kaynakların yeniden kullanımına örnek değildir? Kaynakların yeniden kullanımı. Şimdi bazı arkadaşlarım yeniden kullanımla geri dönüşümü karıştırıyor olabilirler. Burada daha iyi anlayacaksınız bu sorudan. Meyveleri yıkadığımız suyla çiçeklerin sulanması. Ne yaptık? Meyveleri yıkıyorduk. O suları dökmedik lavabodan, gittik onlarla çiçekleri suladık. Bayatlamış ekmeklerin yumurtalı ekmek yapılarak tüketilmesi. Burada da ne yaptık? Bayatlamış ekmekleri atmadık, değerlendirdik. Plastik su şişelerinin saksı olarak kullanılması. Ne yaptık? Burada su şişelerini de atmadık. Saksı olarak kullanmaya devam ettik. Besin maddelerinin uygun koşullarda saklanması. Burada yeniden bir kullanım yok değil mi sevgili arkadaşlar? Besin maddesini aldık. Uygun koşullarda buzdolabında sakladık. Yeniden bir kullanımı söz konusu değil. Ama burada meyveleri yıkadığımız suyu boşa akıtmadık. Lavabodan akıtıp göndermedik. Ne yaptık? Gittik onlarla çiçekleri suladık. Yani yeniden kullandık. Bayatlamış ekmekleri atmadık. Ne yaptık onlarla? Yumurtalı ekmek yaparak yeniden kullandık. Plastik su şişelerini çöpe atmadık. Ne yaptık o su şişelerini? Saksı olarak kullandık. Yani yeniden kullanmış olduk. İşte bu da yeniden kullanımın çok güzel üç tane örneği. Bize hangisi değildir diye soruyor. O zaman doğru seçeneğimiz D seçeneği. onuncu sorumuz. Buna göre bir ve iki yerine hangisi gelmelidir? Atıkların yeniden değerlendirilerek ikinci bir ham maddeye dönüştürülmesine denir. Şimdi atıkları alıyoruz, yeniden değerlendirerek ikinci bir ham maddeye dönüşecek. İşte bu biraz önce yeniden kullanımla geri dönüşüm arasındaki farkı bize tam olarak anlatacak sorumuz. Bir su şişesini düşünelim. Bu su şişesini eğer atık toplama tesislerine gönderip bunu yeniden bir su şişesi haline getirirsek, plastik olarak kullanırsak, yeniden üretime sunarsak biz buna geri dönüşüm diyoruz. Ama biz bu su şişesini alıp başka bir alanda kullanırsak buna da yeniden kullanım diyoruz. Burada atıkların yeniden değerlendirilerek ikinci bir ham maddeye dönüştürülmesi diyor. Yani yeni bir hale geçiyor kimyasal yollarla, yeni bir ham madde haline geçecek. O zaman biz buna ne diyeceğiz? Geri dönüşüm diyeceğiz. Bir, geri dönüşüm olacak. Şunlar gitti. İki de atıkların üretim şeklini koruyarak.
Ekonomik ömrü tamamlanana kadar tekrar tekrar kullanılmasına denir. Atıkların üretim şeklini koruyacağız. Yani diyelim ki o bir su şişesi, ben onu su şişesi formunda saksı olarak ya da bir kalemlik olarak kullanabiliyorum. İşte buna da biz yeniden kullanım diyoruz. O zaman bizim doğru şıkkımız bir geri dönüşüm, iki de yeniden kullanım, yani D seçeneği. on birinci sorumuz. Elektrik devreleri konusunda araştırma yapan birisi hangi sonuca ulaşamaz? Evimizdeki elektrik düğmeleri birer anahtardır. Doğru. Elektrik devresiyle aydınlanmak için ampul kullanmalıyız. Doğru. Odamızı aydınlatan ampulün kabloları duvar içerisindedir. Bu da doğru. Hiç kimse odasında kablo görmüyor değil mi? Düğmeye basıyoruz, lamba yanıyor. Ama duvarın içinden kablolar geçiyor. Elektrik devrelerindeki kablo kopuklukları devrenizin çalışmasını etkilemez. Yanlış, kablo kopuksa elektrik devresinden elektrik geçmez ve ampulümüz yanmaz. O zaman doğru seçeneğimiz D seçeneği. Aşağıdaki devrelerin hangisinde ampul ışık verir? Hemen bakalım. Ampulümüz burada. Kabloyla doğru bağlanmış. Pilimiz burada. Bir ucu artı kutbunda, bir ucu eksi kutbunda doğru bağlanmış. Anahtarımız kapalı konumda. Yani elektrik ampule geliyor. O zaman A seçeneği bulduk. Hemen B'ye bakalım. B'de hepsi doğru bağlanmış ama anahtar açık. Işık vermez. C'ye bakıyoruz. Anahtar açık, ışık vermez. Bir de pilimiz de yok burada değil mi? O zaman bu da değil. D'ye bakalım. Pilimiz var, ampulümüz var, doğru bağlanmışlar. Anahtar kapalı ama buraya da bir anahtar koymuşlar. Buradaki anahtar açık. O zaman bu da ışık vermez. Doğru seçeneğimiz A seçeneği. on üçüncü sorumuz. Üstteki basit elektrik devresinde ampulün ışık vermediğini gören Hasan bu durumda hangisini yapmalıdır? Hemen bakalım devremize. Ampulümüz var, pilimiz var, anahtarımız var. Ama bakıyorum burada ne olmuş? Pilin bir ucuna bağlanmış, diğer ucu da artı kutbuna bağlanmış. İkisi de artı kutbunda. Eksi kutbuna bağlanması gereken kablo yanlış bağlanmış. O zaman önce bir ucu buraya bağlanmalı. Tamam, şimdi kablomuza elektrik gidebiliyor. Ama burada da anahtarımız ne konumda? Açık konumda. Bunun da kapalı konuma geçmesi gerekiyor. Şimdi şıklara bakalım. Ampulü duya yerleştirmeli değil. Kabloda olacaktı. Devre anahtarını açık tutmalı. Hayır, kapalı tutmalı. Ampul sayısını arttırmalı. Ampulümüz zaten var. Elektrik gelmiyor. O zaman bu da değil. Anahtarı kapalı konuma getirip, evet birincisi bu, anahtarı kapalı konuma getirip kablonun bir ucunu pilin artı kutbuna, evet şu ucu artı kutbuna, Diğer ucunu pilin eksi kutbuna bağlamalıdır. Diğer ucunu da, şu ucunu da aldım, anahtardan geçirip eksi kutbuna bağladım. Artık devremde elektrik var ve ışık verecek. O zaman doğru seçeneğimiz D seçeneği. on dördüncü sorumuz. Aşağıdaki mesleklerin hangisiyle kullandığı sesin şiddetini arttıran teknolojik araç eşleştirmesi yanlış verilmiştir? Sokak satıcısı megafon, doğru mu? Evet, eline alıp bağırıyor, sesini yükseltiyor. Bu doğru. Hakem düdük, evet bu da doğru. Ressam steteskop. Steteskop neydi sevgili arkadaşlar? Doktorların kullandığı ya da sağlık görevlilerinin kullandığı bizim kalbimizin sesini, ritminin sesini duymaya yarayan bir ses şiddetini arttıran teknolojik aletlerden bir tanesi değil mi? Ama bunu kim kullanıyor? Sağlık görevlileri ya da doktorlar. Ama buraya ressam yazmışlar. O zaman doğru seçeneğimizi bulduk. Müzisyen mikrofon. Evet, bu da doğru. Evet, doğru seçeneğimiz B seçeneği. on beşinci sorumuz. Pillerin yapısında bulunan kimyasal maddeler insan sağlığı için tehlikelidir. Buna göre eskiyen ve tükenen piller için yapılması gereken en uygun davranış hangisidir? Pillerimiz eskidi ve tükendi. Bunları ne yapacağız? Çöplüklere atmak? Hayır, kesinlikle yapmıyoruz. Sadece atık piller için hazırlanan pil toplama kaplarına koymak? Evet, bulduk cevabımızı. Denize veya göllere atmak? Hayır, kesinlikle böyle bir şey yapmayın. Çünkü o bütün suyu zehirler. Sobada yakmak? Bu da çok tehlikeli, patlayabilir. Ne yapacakmışız? Pilleri pil toplama kaplarına ya da kutularına koyacağız. Basit elektrik devresinde kullanılan pil ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Pil ile verilen bilgi. Devreye enerji sağlar. Doğru. Pillerin artı ve eksi kutupları bulunur. Doğru. Devrenin açılıp kapanmasını sağlar. Yanlış. Devrenin açılıp kapanmasını ne sağlıyordu? Anahtar sağlıyordu. Kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine çevirir. Evet, bu da doğru. Pilin içinde bir kimyasal enerji var değil mi? Kablolarla bağladığımız zaman o kimyasal enerji ampule geliyor ve ampul de o kimyasal enerjiyi ışık enerjisine ve ısı enerjisine çevirmiş oluyor. Biz hangisi yanlıştır bulacaktık? Doğru seçeneğimiz C seçeneği. on yedinci sorumuz. Salonumuzun bir köşesindeki televizyonun sesini salonun her yerinden duyabiliriz. Buna göre sesle ilgili verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Ses her yönde dalgalar halinde yayılır. Doğru, bulduk hemen. Ses tek yönde doğrusal yayılır. Yanlış. Ses iki yönde yayılır. Yanlış. Ses yayılmaz. Bu da yanlış. Doğru seçeneğimiz A seçeneği.
Aşağıdaki basit elektrik devrelerinin hangisinde ampul ışık vermez? Hemen bakalım A'ya. Pil var, ampulümüz var, iki kutbuna da bağlanmış. Evet, bu ışık verir. B'ye bakalım, ampulümüz var, pilimiz var, kablolarla birlikte doğru bağlanmış, anahtarımız kapalı, bu da ışık verir. C'ye bakalım, ampulümüz var, anahtarımız var ama açık konumda, bu ışık vermez ve kabloyu da yanlış bağlamış, böyle bağlanmalıydı. Bu ışık vermez. Doğru şıkkımızı bulduk. D'ye de bakalım. Pilimiz var, kablolar doğru bağlanmış, iki anahtarımız var, ikisi de kapalı, ampulümüz de var, o zaman bu da ışık verir. Doğru seçeneğimiz C seçeneği. Evet sevgili arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım sizin için yararlı bir içerik olmuştur. Yazılılarınızda başarılar diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.